Sahneye davet ediyorum.
Yaptığım sporu çok seviyorum, ülkemi çok seviyorum. Böyle bir soruyu yanıtlamaktan mutluluk duyacağım. Kimse size çiçekli yollardan yürümeyi vaat etmeyecek. O çiçekleri siz ekip büyüteceksiniz.
Az önceki sahneyi gerçekten burnu sızlamadan seyreden kimsenin olduğunu zannetmiyorum.
Kadın sporcular açısından gerçekten Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir başarı elde ettik. Ben çok teşekkür ederim.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdulkadir Şahin.
Ben Bediha Tacyıldız.
Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'ndeyiz. Mükemmel Kadınlar, Mükemmel İşler topluluğunun çok güzel bir söyleşisine geldik.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ya biraz.
Evet, tabii ki söyleşiyi 6 kez Muay Thai'da, bir kez kickboksta dünya şampiyonu olan Bediha Tacyıldız gerçekleştirecek. Ben de heyecanlıyım onun adına. Çünkü antrenörlüğünü yapıyorum. Buraya geldik çünkü böyle durumlarda ben devreye giriyorum. Üniversitelerdeki gençler ülkemize yön verecek kişiler. Bu yön verecek kişilere de bir şeyler aktarmak ekip olarak gurur verici bir durum.
Diyecek bir şey bırakmadın valla. Evet, katılıyorum. Birazcık bir şeyler not aldık yolda gelirken, biliyorsun zaten. Onlar üzerinden daha çok tabii bunlar yaşanmışlık olduğu için o yüzden doğaçlama inşallah kazasız belasız güzel bir etkinlik geçiririz.
İçeriği gördün mü?
Görmedim. Korkuyorum.
İçeri gayet dolu.
Korkuyorum.
Bu da bence çok güzel bir şey. O zaman hadi içeri geçelim.
Hadi gidelim.
Bu arada kanalımıza henüz abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ben de çok heyecanlıyım. Bayağı da kalabalıkmış. Yok, her şeyi arkadaşım çok yardımcı oldu.
6 Dünya Şampiyonluğu, 3 Avrupa Şampiyonluğuna sahip milli sporcumuz Bediha Taçyıldız'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Ben Bediha Taçyıldız. Öncelikle bu muhteşem etkinlikte bulunduğum için çok mutluyum. Ayrıca çok da heyecanlıyım. Heyecanlanırsam lütfen kusura bakmayın. Samsun benim için çok önemli ve kıymetli bir şehir. Çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'na adım attığı şehirde burada bulunmaktan çok mutluluk duyuyorum. Çok ufak hemen kendimden bahsedip sonra hikayemle devam etmek istiyorum. Bediha Taçyıldız, 27 yaşındayım. Kariyerimde 6 dünya, 3 Avrupa şampiyonluğum var. Aslında 7 dünya oldu bu yıl. Çünkü 25 gün önce kickboksta da dünya şampiyonu oldum Portekiz'de. Bu vesileyle 7. dünya şampiyonluğumu kazandım. Heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın. Kadından sporcu olmaz ya da kadından dövüşçü olmaz gibi durumlara bazen maruz kalıyoruz. Ama şunu belirtmek isterim ki Türk kadını, Türk kızları daha çok başarılıyız. Aslında takımı liderliğe yükselten kişiler daha çok kızlar. Çünkü gittiğimiz şampiyonalarda kızlar daha çok derece ve altın madalya kazanıyor. Bu da Türk kadınının, Türk kızlarının ne kadar inatçı ve ne kadar güçlü olduğunun bence en önemli göstergesi. O yüzden bence Türkiye'de başarılı kadın da tükenmez, inançlı kız da tükenmez. Ben bunun bilincindeyim ve bunun devam edeceğinin farkındayım ve buna inanıyorum. Buradan da bunu dile getirmek benim için çok büyük bir mutluluk. Başarılarıma gelecek olursak da mükemmel değilim evet ama mükemmel olmaya çalışan bir kadın ve bir milli sporcuyum. Evet, çok ciddi başarılarım var ama hala kendimi mükemmel olarak görmüyorum. Çünkü bence kimse mükemmel değildir. Tabii burada konuşurken çok basit oluyor 6 dünya şampiyonluğu. Ama bunun arkasında çok görünmeyen dağ var diyebilirim. Kariyerimin ilk 5 dünya şampiyonluğunu kazanırken hep bisikletle dünya şampiyonu olmuştum. 67 kiloda dünya şampiyonu olmuştum. Geçen yıldan itibaren çok riskli bir karar aldık. Ben ve antrenörüm. Kendisi de burada bu arada. Antrenörlerim olsun, takımdaki arkadaşlarım olsun sürekli bu başarıyı yakaladığım için biraz bana garanti gözüyle bakıyorlardı artık. İşte Bediha tamam garanti, hani altın madalyamız var gibisinden, ama bu benim için iyi bir şey gibi görünse de aslında bana psikolojik olarak çok büyük baskılar yaşatıyordu. Çünkü ya yenilirsem Hissine hep kapılmıştım. Ama çalıştığım, inandığım için tabii bu çok şükür çok mümkün olmadı. Geçen yıl itibariyle siklet değiştirip tabiri caizse konfor alanından çıktım ve bir alt siklete düşüp artık kariyerime bu kiloda devam etmek istedim. Bir alt siklette 63,5 kilogram ve o kiloda da o kilonun dünya şampiyonları var. Ben bir üst sikletin dünya şampiyonuydum yıllarca. Benim için çok zor bir karar olmuştu. Hem fiziksel hem mental. Çünkü hem yıllarca dövüştüğüm kilodan bir anda 3,5 kilo alta düşmek çok kolay bir şey değildi. Çünkü fizik yapım olarak hem boyum uzun hem yağ oranım çok düşük. Bununla başa çıkmak açıkçası çok ciddi bir psikoloji istiyordu. Çok şükür bunun üstesinden geldim. Düştüğüm siklette geçen yıl dünya şampiyonu oldum tekrardan Abu Dhabi'de. Çoğu kişinin inanmayıp veya cesaret etmediği şeye bir anda karar verip tekrar zirvede olduk. Profesyonelliğe tam olarak geçtiğim dönem diyebilirim. Çünkü kimse konfor alanından çıkmaz istemez bence. Çıkmak istemez çünkü sürekli devam ettirdiği bir başarı var. Siz ister misiniz bir anda zirvede bulunduğunuz yere bırakıp yeni bir yerde devam etmeyi? Biz bunu göze aldık. Profesyonelliğinde tam olarak burada başladığını düşünüyorum ben. Bunu başardık. Hatta geçen yıl kickboksu da dövüş kariyerime katmak istedim. Aslında her ne kadar basit gibi görünse de ikisi çok ayrı branşlar. Evet, ikisi de dövüş sporu ama kickbox ve Muay Thai çok ayrı branş. Kickbox'a da katılma kararı aldık yine antrenörümle birlikte. İslami Dayanışma Oyunları vardı geçen yıl. Ülkemizde yapıldı, Konya'da. Oraya katılmak istedik. Bu olimpiyat gibi düşünün. 4 yılda bir yapılıyor. Kickbox'ta da İslami Dayanışma Oyunları şampiyonu oldum. Yine kickbox'ta Avrupa şampiyonu oldum. Aynı şekilde kickbox'u da devam ettirip. Avrupa'nın en iyi kadın dövüşçüsü seçildim. Ve bu da kickbox'a girdiğim ilk yıl hem şampiyon olup hem de en iyi kadın dövüşçü unvanını kazandım. Kariyerimde almam gereken ünvanlardan biriydi. Bunu da aldığım için geçen yıl çok mutlu oldum. Yani geçen yıl verdiğimiz tüm riskli kararlar aslında bize çok büyük ünvanlar kazandırdı bana ve ülkeme. Bu çok güzel duygulardı yani benim için bunlar. Bunları burada anlatmaktan da çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu yıl benim için gerçekten çok yorucu ve tabiri caizse yıpratıcı bir yıl oldu. Çünkü senenin başından sonuna kadar iki tane çoklu oyunlara katıldık. Biri Avrupa oyunları, diğeri de Combat Games. İkisi de 4 yılda bir yapılıyor. Olimpiyatlar gibi düşünün. Avrupa oyunlarında çok şükür ülkeme altın madalya kazandırdım. Ve bu bizim Muay Thai tarihinde ilkti. Çünkü ilk kez Avrupa oyunlarına katıldık ve orada altın madalya kazandım. Benim için çok büyük bir başarıydı. İstiklal Marşı okunurken bir anım var. Çünkü çok mutlu oldum. Avrupa oyunları benim kariyerimin çok güzel bir başarısı olacaktı. İstiklal Marşı'nda hayatımda ilk kez ağladım.
Gibi Taçyıldız Bu noktaya kadar
Teşekkür ederim.
Altın madalya bizim Bediha Taçyıldız'ın. Muay Thai'da 63,5 kiloda sporcumuz altın madalyanın sahibi oldu. Evet, müthiş duygular. O kadar duygulandı ki dudakları titriyordu.
Burada duygulanmamın sebebini açıklayacağım. Bu yıl başında ilk şampiyonamız Dünya Şampiyonası'ydı. Ben Dünya Şampiyonası da Tayland Bangkok'taydı. Ben şampiyonadan 2 ay önce Bangkok, Tayland'a gittim ve orada kampa girdim, dövüş kampına. Her zamanki gibi dünya şampiyonu olmayı hedeflediğim için daha sıkı, daha iyi çalışmak için Tayland'da kampa gittim. Dünya şampiyonasında finale kadar yükseldim. Ama finalde sağlık sorunlarım sebebiyle doktor kontrolünden finale çıkmama kararı alındı. Ve finale çıkamadım. Dünya ikincisi olarak tamamlamıştım şampiyonayı. O kadar emek verip, o kadar uzun şeyler yaşayıp ikinci olduktan sonra en son Dünya Şampiyonası'ndan sonra da Avrupa oyunlarına gittik. Dediğim gibi o bizim branşların olimpiyatı olarak görülüyor. Dünya Şampiyonası'nda İstiklal Marşımızı okutamadığım için, burada okuttuğum için çok gururlandım, çok mutlu oldum. O yüzden ağlamıştım. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Hatta döndükten sonra annem de dedi, TRT Spor'da canlı yayınlanmıştı. Biz de çok ağladık. İşte babam da gitti öbür odada ağlıyor, bize çaktırmıyor falan. Avrupa Oyunları gerçekten benim kariyerimde en unutulmaz şampiyonluklardan bir tanesiydi. Bunu ülkeme kazandırdığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Buraya tabii bir günde gelinmiyor, bir anda gelinmiyor. Demin dediniz bir dağ var ardında.
Evet.
Nasıl çalıştınız? Hiç pes ettiğiniz anlar oldu mu? Siz de bizim öğrencilerimiz gibi lise yıllarınızdayken bunları nasıl aştınız? O zaman mı karar verdiniz? Belki ışık tutar öğrencilerimize.
Evet, sorunuz çok güzel. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Böyle bir soruyu yanıtlamaktan mutluluk duyacağım. Tabii ki çok zorlandığım zamanlar oldu. İkincilikler ve üçüncülükler kazandığım dönemlerden anlatayım. Bir kiloda, 67 kiloda yarışıyorum ve o kiloda en fazla finale çıkıp finalde kaybettiğim zamanlar oluyordu çok. Ve belirli bir süre aynı kişiye kaybettim, aynı rakibime karşı. Ama aklıma hiç pes etmek gelmedi. Çünkü yaptığım sporu çok seviyorum, ülkemi çok seviyorum. Ve ülkemi en yükseklerde temsil etmek istiyorum. Bu benim karakterimde olan bir şey. Dediğim gibi şu an aklıma geliyor mesela. Şu an çok yorulduğumda Aklıma acaba gibi cümleler geliyor ama diyorum ki sen daha şampiyonluk kazanmadan önce aklına bunlar gelmiyordu. Şu an bunları düşünmeye hakkın yok diyorum. Kendimi o şekilde ikna ediyorum. Dediğim gibi aklıma hiçbir şekilde gelmedi pes etmek ya da yapamıyorum deyip o kişiyle karşılaşacağımı bildiğim halde sürekli devam ettim. Sürekli o siklette yarıştım. Ve gün geldi, o yenildi, o kiloda ben şampiyon oldum. Bu da tabii ki azmin, başarının, emeğin karşılığı bence. Bu işte en büyük şey kesinlikle pes etmemek, çalışmak. Emek vermeden karşılığını alamazsınız. Günümüz Türkiye'sinde de kesinlikle hiçbir şekilde pes etmemeniz gerekiyor. Sürekli çalışmanız gerekiyor. Ben bu şekilde kazandığımı düşünüyorum ve bu yoldan da devam ediyorum. Başka varsa cevaplayabilirim. Buyurun.
Öğretmenim bir sen bir ben. <laughs> Sürekli sorular bizden geliyor herhalde. Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
2023 Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekten kadın sporcularımız hani göğsümüzü kabarttı. Hepiniz bize çok gurur verdiniz. Az önceki sahneyi gerçekten burnu sızlamadan seyreden kimsenin olduğunu zannetmiyorum. Çok çok teşekkür ediyoruz hepinize, başta siz olmak üzere diğer sporcularımıza da, kadın sporcularımıza da. Yani Türk sporunda hani son yıllarda kadınlarımızın başarıları gerçekten hani ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı.
Hani bunu neye borçluyuz? Yani daha çok erkeklerin hakim olduğu spor dallarında özellikle son zamanlarda hani böyle işte bir takım sıkıntıları sürekli yaşıyoruz. Özellikle hani bir futbol gerçeği var ülkemizde.
Hı hı.
Hani diyoruz diğer spor dallarına çok fazla önem verilmiyor gibi ama başarılar da buradan geliyor.
Maalesef.
Yani bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Kadın sporcular açısından gerçekten Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir başarı elde ettik. Bence bunun nedeni Türk kızları, Türk kadınları geride kalmayı, geri planda olmayı kendilerine yakıştırmıyorlar ve çok güçlüler.
Başlamayan, daha başlamadan bırakan birçok kız var. O kızlar için ne söylemek istersiniz?
Kimsenin ne dediğine takılmasınlar bence. Tabii ki önlerine engel çıkacak ama bunu da inatlarıyla, kendilerine olan güvenleriyle gösterecekler. Hiç pes etmesinler çünkü kimse size çiçekli yollardan yürümeyi vaat etmeyecek. O çiçekleri siz ekip büyüteceksiniz. Eğer biz onlara ışık olabiliyorsak ne mutlu bize. Umarım burada konuştuğum sözler birçok kız çocuğuna, birçok kadına örnek olur. Öyle oluyorsa ne mutlu bana. Var mı? Buyurun.
Spora yeni başladığınızda, çok küçük yaşlardan başladınız.
Hı hı.
Babanız, anneniz tarafından hiç engellendiniz mi? Yani gitmenize, bu işi yapmanıza hiç izin vermedikleri oldu mu?
Ben bu konuda çok şanslıyım. Hatta dünyanın en şanslı çocuğu olabilirim. Ailem benim en büyük şansım. Annem, babam, abim bana çok destek oldular. Tabii biraz da potansiyeli olan bir çocuktum. Çünkü çok istiyordum böyle. Hani döveyim, herkesi döveyim. Sokakta falan. O yüzden hani bir dövme şeyi vardı bende böyle. Ailem bana çok destek oldu. Onlara da buradan çok teşekkür ederim. Gerçekten onlar olmasaydı bu başarılar olmazdı bence. Anneme özellikle çok teşekkür ediyorum ben. Çünkü şu an burada bulunuyorsam annemin sayesinde, babamın sayesinde, abimin sayesinde. Çünkü onlar gerçekten çok destek oldular bana. Gitmem gereken yerlere maddi olarak imkanlar gerekiyordu ve hepsini onlar seferber ettiler. Akşam beni küçüktüm, antrenmandan birinin alması gerekiyordu. Abim alıp getiriyordu beni mesela. Antrenmandan gelince kıyafetlerimi annem yıkar. Ya da diyet yemeklerimi bazen anneme tarif ederim, o yapar. Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben şeyi sormak istiyorum. MKM'yi de konuşmacı olarak teklif geldiğinde ne hissettiniz? Duygularınızı biraz paylaşabilir misiniz bizimle?
Evet, bunu hemen çok önemli bir parantez açmak istiyorum.
Tabii ki.
Biz bunu kendi aramızda değerlendiriyoruz. Geçen yılda Kocaeli Üniversitesi'nde 8 Mart'ta çıkmıştım. Zaten 19 Mayıs Üniversitesi'ni görünce direkt dedim ki buraya gidilir. Açıkçası burada olmaktan çok mutluyum. Benim için kariyerimin devamında da çok güzel bir anı olacak. Belki buraya gelmem önümdeki yıllarda bana farklı kapılar açacak. Onun da farkındayım. Bu etkinliği düzenleyen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel, çok sıcakkanlı bir şekilde karşılandım. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Çok mutluyum yani. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz konuşmanız için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Bediha Hanım'a çiçeğini takdim etmek üzere topluluk başkanımız Mehmet Kaan Özkan'ı sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutamayacağım yani bugünü. Çok teşekkür ederim.
Tüylerimiz diken diken oldu konuşmanızı dinlerken.
Efendim?
Tüylerimiz diken diken oldu konuşmalarınızı dinlerken.
Çok teşekkür ederim. Yani o hissi geçirebildiysem ne mutlu bana.
Ben de bir fotoğraf çektirebilir miyim? Tebrik ederim.
Tabii, tabii. Teşekkür ederim.
Öpeyim.
Bence gayet güzel bir konuşma oldu.
Evet.
Ama çok heyecanlanmış gibisin.
Evet, heyecanlandım gerçekten. Çünkü büyük bir etkinlikti. Yani onun vermiş olduğu heyecan diyorum. Maçtan daha çok heyecanlandım herhalde.
Ne güzel.
Evet.
Buradan Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü Mükemmel Kadınlar Mükemmel İşler Topluluğu'na çok teşekkür ederiz.
Mühendisliği, işler.
Gerçek hayatın gerçek şampiyonunu da burada görmek onur vericiydi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.